Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Cüneyt Tanrısever. Bugün sizlere sitelerin Alexa değerleri nasıl sorgulanır onu göstereceğim. Kodlarımıza bakalım. Bakmadan önce bu Alexa nedir diye bilmeyen arkadaşlar sorabilir. Alexa sitelerin popülerlik değerlerini gösteren bir değerdir arkadaşlar. Sitenize ne kadar kişi girip çıkıyorsa Alexa değeri o kadar düşük olur. Az ziyaret alan sitelerinde Alexa değeri milyonlar, 14 milyon, 20 milyon arası öyle değişebilir arkadaşlar. Şimdi kodlarımıza bir bakalım. R modülümüz, Request modülümüz, kullanıcıya ufak bir bilgi ekranımız mevcut. İki tane farklı dosyamız var. 4 milyon altı siteler ve 4 milyon üstü siteler diye. Bulduğumuz sonuçları bunlara kaydedeceğiz. Kullanıcının bir dosya adının girmesini istiyoruz. Başlangıçta. Bizim dosyamız siteler.txt ve içerisinde çeşitli sitelerimiz var. Oku değişkenimizden bu verdiğimiz dosyayı içeriğini readlines komutuyla okutuyoruz. 3 tane bir boş listemiz var burada. Oku değişkenine bir for döngüsünü alıp içeriğini temizliyoruz arkadaşlar. HTTP ile mi başlıyor? HTTPS ile mi? Yani içinde bunlar varsa siliyoruz. İşte sonunda slash varsa, kaçış karakterlerinden sağdan başlatıyorsa ya da aşağı satıra indirme gibi bir, yani görmediğimiz bir şeyler varsa değişkenler, yani kaçış karakterleri öyle söyleyeyim. Bunları siliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra saf temiz halini de URL'ler diye değişkenimize aktarıyoruz. En aşağıda bir gönder diye bir değişken fonksiyonumuz var. Bu fonksiyon ne yapıyor? Bu aktardığımız URL'ler listesinin içerisinde kaç tane eleman varsa bunu döngüye sokup çektir fonksiyonuna bir sayı gönderiyor. İlk başta bu 0 gönderiyor. Ne kadar varsa artık artarak gider 1, 2, 3, 4 diye. Çektir fonksiyonumuzda domain diye bir değişken adı koymuşum. Burada mesela 0 var. 0 URL'lerde hangi siteye denk geliyorsa, mesela buradaki en baştaki siteye denk geliyor. Direkt bunu alıyor. Ondan sonra 1 diyecek mesela. Bunu alacak. Sıra sıra gidiyor öyle. Şimdi biz data.alexa.com üzerinden bu sorgulama işlemini gerçekleştiriyoruz. Bir header'ımız var. Gördüğünüz gibi. Sonra request'imizi başlatıyoruz. Header'ımızı update ediyoruz. Ondan sonra sırasıyla URL'nin ilkine gidip içeriği dex adlı değişkenine aktarıyoruz. Global rank dediğimiz değişkenimizde bu text bölümünün içerisinde var olan değeri şu soru işareti yıldız nokta yardımıyla bunu R modülünü kullanaraktan alıyoruz. Bunların hepsini böyle ülke Alexa'sı, işte ülke adını hepsini böyle tek tek aldıktan sonra bir temizleme işlemine tabi tutuyoruz. Tutmadan önce burada diyoruz ki global rank listesi değişkeni eğer boş liste değilse ve ülke Alexa'sı boş liste değilse İşlemlere başla. Neymiş o işlemler? Global rank değişkenine gelen veriyi integer'a çeviriyoruz. Int'e. Ondan sonra içerisinde eğer bu işaret varsa siliyoruz. Liste açma veya liste kapama işaretleri varsa bunları kaldırıyoruz. Diğerlerinin de aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Burayı 4 milyon olarak belirledim ben. Genel ortalama olarak aldım 4 milyonu. Siz dersiniz ki benim listem çok iyi. Bana işte nasıl diyeyim, 100 bin altındaki siteleri listelesin. Ondan sonra üstünü de buraya listesin. Bunu siz buradan 100 bin olarak değiştirebilirsiniz. Bir güzel bir şey yapıyoruz burada. Hepsini toparlıyoruz arkadaşlar yan yana. Tek bir değişkeni aktardıktan sonra 4 milyon altı olan boş listemize bu düzen değişkenini aktarıyoruz. Yani izler programı çalıştırdıktan sonra da canınız sıkılmasın diye de bir neyi aktardığını ekrana vurduruyoruz printle. Veya 4 milyon üstü siteleri aynı şekilde vurduruyoruz. Eğer bu şeyler yoksa, yani boşsa, rankları boşsa, ülke rankı boşsa, burada diyor ki site sıralamada yok. Hatası veriyor aslında. Yani siteniz değersiz anlamındadır bu. Oraya listenizin içerisinde bulunduğu site. Sırala dediğimiz zaman da sorted, yani şuradaki şeye göre sıralattırdım. Global rank'a. Global rank ne kadar iyi ise ilk baş listenizde kaydedildikten sonra, yani en başta en iyi liste ve en kötü listeye doğru sıralanacak arkadaşlar. Bunları da gene bir temizleme işlemine tabi tuttuktan sonra verileri en son yazdırıyoruz. Ve bize en sonunda 4 milyon altı siteler ve 4 milyon üstü siteler txt dosyalarını yazdırılmıştır diye bir bilgi mesajı geldikten sonra dosyalarımızı kapatıp kaydediyoruz. Bir çalıştıralım bakalım arkadaşlar. Dosya adımız neydi? Siteler.txt. Enter'ladık. Bize işte ilk sitemiz Amerika'danmış. Amerika'da 249. siteymiş. Yani en iyilerinden birileri bunlar, bu siteler. Diğerleri işte site adlarını ve telif için sansürleyeceğim arkadaşlar. O yüzden de söylemek istemiyorum. Bendeki bu siteler biraz sağlam siteler içeriyor. Yani liste sağlam siteler içeriyor. O yüzden Alexa değerleri oldukça iyi.
Mesela bakın, sitenin biri burada 810.000 yok 81.009 Alexa'ya sahipken kendi ülkesinde 508, yani en iyilerden diyebilirim ama global olaraktan aynı şeyi söyleyemeyiz. Bunlar sizin yapacağınız işlemlere göre değişiyor arkadaşlar. Yani mesela bana Kanada siteleri lazımsa Kanada'daki en iyileri toparlayabilirsiniz bu exploit ile. Evet, exploit dedim pardon. Bu tool'la. En son bilgi mesajını da gördükten sonra size kayıt olunmuş şeklini de göstereyim. Aç bakalım. Gördüğünüz gibi kayıt olunma sıralaması böyle. Dünya Alexa'sı başta, ondan sonra sağ tarafta ülke Alexa'sı 21 221, işte ülke adı, site adı diyerekten bu şekilde size bir çıktı listesi veriyor. Bu tool'umuz da bu kadar. Evet arkadaşlar, takıldığınız bir yer olursa yorumları yazın. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırım. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.